Grubumuzun adına açıklamayı ben yapacağım. Değerli meslektaşlarımız, değerli basın emekçileri, değerli halkımız, zor günlerden geçiyoruz. Ülkemizde siyasal, ekonomik, sosyal ve ekolojik krizlerin derinleştiği, eşitsizliklerin had safhaya çıktığı, derin yoksulluğun arttığı, temel hak ve özgürlüklerimizin, demokratik yaşam biçimlerimizin baskı altına alındığı, adaletsizlik ve hukuksuzluğun alıp başını gittiği, şiddetin gündelik hayatın olağan bir parçasına dönüştüğü, sağlık ortamının çöktüğü şartlarda hekimler olarak bizler de fazlasıyla nasibimizi aldık. Mesleğimize, geleceğimize, iyi hekimliğe, ettiğimiz yemine, toplumun sağlık hakkına, kadın ve çevre mücadelesine, demokrasiye, adalete, hukuka, anayasal düzene sahip çıkmak için meslek örgütümüzün varlığı hepimiz için çok değerli ve önemli. Yakın geçmişte de bu yaşadığımız sorunları tüm çıplaklığıyla ortaya koyan iki durum yaşadık. Birisi pandemi, diğeri altı Şubat depremleri. Neredeyse yirmi yıldır uygulanan sağlıkta dönüşüm programının sayesinde sağlık sisteminin enkaz altında kaldığını hep birlikte gördük. Tam da bu bağlamda hakikatleri ortaya çıkaran, bunu savunan ve özellikle de hem pandemi hem de depremde bütün varlığıyla mücadelesini sürdüren örgütümüze tarihin her döneminde olduğu gibi saldırılar oldu ve hala bu saldırılar sürüyor. Bizleri biraz da olsa rahatlatacak, insanca yaşamayı, insanca çalışmayı ve insanca hekimlik yapmayı, iyi hekimlik yapmayı mümkün kılacak çözümlerle yeni bir sağlık sistemini örgütlemek için meslek örgütümüzde emek veriyoruz yıllardır. Biz bu dönem Aydın Tabip Odası Demokratik Katılım Grubu olarak ben değil biz diyerek ülkemizde son kalelerden birisi olan örgütümüz Türk Tabipleri Birliği'ne sahip çıkmak, yetmiş yıllık birikimini ve değerlerini korumak, mücadelemizi aynı şekilde sürdürmek için yola çıktık. Şiddetsiz, güvenli, güvenceli, demokratik bir yaşam için. bir. Türk Tabipleri Birliği'nin sağlıkta şiddet yasa teklifi, şiddetsiz, güvenli çalışma ortamları için mekansal önlem önerileri kabul edilmelidir. Güvenli çalışma ortamlarının sağlanması idarecilerin sorumluluğundadır. Şiddet olaylarında idarecilerin sorumluluğu öncelikli olarak dikkate alınmalıdır. Emzirme odaları, kreş her sağlık kurumunda yeterli sayıda sağlanmalıdır. Nöbet ertesi izin idarecilerin insafına bırakılmamalıdır.
Pandemilerde pandemiye yol açan hastalık, sağlık emekçileri için illiyet bağı aranmadan meslek hastalığı kabul edilmelidir. Sağlık emekçileri için fiili hizmet süresi zammı yüz yirmi gün olmalıdır. Hekimlerde ek gösterge üst sınırı yedi bin altı yüze yükseltilmelidir. Tüm sağlık emekçilerine hakları olan, hiçbir koşuldan negatif etkilenmeyen, emekliliğe yansıyan, gerçek enflasyona uygun, insanca yaşayabileceğimiz tek kalem maaş verilmelidir. Emekli sandığı, S S K, Bağkur emekli aylıkları arasındaki uçurum giderilmeli, tüm emekli hekim aylıkları yoksulluk sınırının üzerine çıkarılmalı, tüm hekimler emeklerinin hakkı ölçüsünde emekli ikramiyesi alabilmelidir. Vergide adalet istiyoruz. Vergi dilimi üst sınırı yüzde on beş olmalıdır. Muayene süreleri bilimsel ve nitelikli sağlık hizmeti gözete-, gözetilerek düzenlenmelidir. Acil servislerde yeşil alan kaldırılmalı, poliklinik hizmeti verilmemelidir. Sağlık ortamına dair düzenlemeler Türk Tabipleri Birliği ve ilgili sağlık emek meslek örgütlerinin görüşleriyle yapılmalıdır. Atamalar bilimsel ölçütlere ve liyakata dayalı olmalıdır. Tıp fakültesi ve tıpta uzmanlık eğitimi kontenjanları eğitimin niteliği gözetilerek azaltılmalıdır. Koruyucu sağlık sisteminin öncelendiği, güçlü ve bölge tabanlı birinci basamak, basamaklandırılmış ve parasız bir sağlık sistemi inşa edilmelidir. Emek bizim, söz bizim diyerek koruyucu sağlık hizmetini önceleyen, ekip ruhunu kaybetmemiş, basamaklandırılmış, herkesin eşit, ulaşılabilir, ücretsiz, nitelikli sağlık hizmeti almasının anayasal, evrensel bir insan hakkı olduğunun altını çiziyoruz. Hekimlerin özlük haklarının ve mesleki etik değerlerinin korunması ve geliştirilmesi, toplumun sağlık hakkının savunulması için barışın egemen olduğu, doğanın ve ekolojik dengenin korunduğu, çağdaş, özgür, adil, laik ve demokratik bir ülkede onurlu bir hekimlik yapmak ve yaşamak için mücadelemizi sürdüreceğiz. Tüm meslektaşlarımızı iyi hekimlik değerlerimiz, mesleki bağımsızlığımız, nitelikli sağlık hizmeti için bizi desteklemeye ve birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz. Cumhuriyet kazanımlarına, Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkarak özgür, laik, demokratik bir ülkenin mücadelesi için emek bizim, söz sizin, katılımınızla hepimizin diyoruz. Demokratik, katılımcı, çalışkan, üretken bir tabip odası için oylar Demokratik Katılım Grubu'na. Çok teşekkürler.